I've been breathing in.
Günaydın. Şimdi e, buradan Kemer otobüslerine bineceğiz. E, bugünkü planımız Göynük Kanyonu'na gidip orayı gezmek. Orada biraz doğa yürüyüşü yapacağız. Ondan sonra ama tabii ilk olarak o otobüsle indiğimiz yerden Göynük Kanyonu'na bir dört beş kilometrelik bir yürüyüş var. Onu yaptık.
Of you around. Stop, don't let me come any closer. Your smile is hot.
Sen söyleyeceksin. Merhaba. Evet, bugün Göynük Kanyonu'nu keşfe çıktık. Şimdi birlikte şu gördüğünüz yoldan yukarı doğru ilerleyeceğiz.
And leave me in pieces. So will you take it or leave it? I'm already in pieces. I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. Stop, you're gradually getting closer. I'm playing a game I will lose. I've got more than I'm after. I've gone further than I thought I would. So will you take it or leave it? And leave me in pieces. So will you take it or leave it? I'm already in pieces. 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 I've been breathing in and breathing out of what is left of you around.
I've been breathing in and breathing out. What is left of you around? I've been breathing in. I've been breathing in and breathing out. What is left of you around? I've been breathing in and breathing out. What is left of you around? Stop, don't let me come any closer. Your smile is hard to refuse. And if I take a step closer, my heart will melt down to my shoes. So will you take it or leave it, and leave me in pieces? So will you take it or leave it? I'm already in pieces. I've been breathing in and breathing out. What is left of you around? I've been breathing in and breathing out.
Merhaba.
Merhaba. <chuckles>
Ee, arkada şu anda göremiyorsunuz ama gerçekten çok güzel bir manzara var. Ne kadar kameraya yansıtmak istesek de aslında Göynük Kanyonu'nun buradaki manzarası gerçekten yansımıyor. Ee, ne yaptık geliriz?
Kesinlikle bence denenmesi gereken bir, eee, parkur diyeyim.
Ee, yaklaşık olarak otuz beş, otuz beş T L para ödüyorsunuz.
Evet.
Safari arabasıyla iki kilometre kadar yukarı sizi çıkartıyor. Dönüşte de aynı şekilde bizde olduğu gibi yürüyerek dönüyorsunuz.
Hayır, dönüşte safari arabasına da binebilirsiniz tercihen. Ama biz yürümeyi tercih ettik.
Aynı zamanda kıyafetleri, e, giymek için de o parayı ödüyorsunuz. İçeri doğru sekiz yüz metrelik bir yürüyüş var. sekiz yüz metre deyip hafife almayın. Gerçekten suyu, suyun içerisinde olan bir yürüyüş olduğu için çok kolay yapılmıyor.
Müthiş.
Düşme tehlikesi atlattığım da oldu. <laughs> Gerçekten, e, kafamızda kask olmasa belki, e, kolumu kayaya çarpmıştım ya da kafamı kayaya çarpmıştım.
<chuckles> Aynen.
E, Saklıkent Kanyonu'nu zamanında gezmiştik. Bu, e, ikinci veya üçüncü kanyon gezimiz. E, ama buradaki kanyonu daha fazla beğendik. Gerçekten çok güzel. Bence gelin.
Herkesin
Ready in pieces, ready in pieces.
Already in pieces. Already in pieces. Already in pieces. Already in pieces. I've been breathing in and breathing out. What is left?